Ne oluyor ne bu mahallenin hali?
Höst lan. Allah'ın selamını vermek bu kadar mı zor geldi?
Kusura bakmayın mı? <clears throat> Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne oluyor ne bu mahallenin hali?
Önlem.
Neye karşı?
Ne olduğunu gayet iyi biliyorsun.
Biraz abartmamış mısın?
Öyle icap etti. Sen altınları paketledin mi?
O iş bende.
Yamaç.
O iş bende abi. Kusura bakma ama ben savaşmadan kaybetmeyeceğim. Bu herifin karşısında boyun eğmeyeceğim. Ne yapıyorsa yapsın. Buradayım. Babam olsa babam da aynını yapardı. Bekleyelim bakalım ne yapacak. Bu herifin derdi benimle. Altınları da bende. Ama merak etme. Senin sözünü de hiçe sayacak değilim. Ha, müsaadenizle. Nedir?
Hepsini getirdik.
Güzel, tamam. Benden bundan sonrası.
Yamaç, abi hayran yanlış anlama. Bu kadar altını bu kamyonetle götürmek bir şey bir şey olmuyor olmuyor.
Sen orasını dert etme. Ama eyvallah beni düşündüğün için. Bir çay iç benden. Siz beni nerede bekleyeceğinizi biliyorsunuz.
Sen hayırlısıyla bir git gel de hele.
Bununla da yalnız kalma. Bizim çocukları al yanına.
Aa, hop sen de beni iki dakikada harcadın uşak. Asıl o benimle yazık olmaktan korksun ula.
Ya Şenol bak sakın tek başına bir şey yapmaya kalk.
Haydi haydi. Haydi haydi.
Hayır olsun bebe. Nakliye işine mi girdin oğlum?
Önemli bir kargom var abi. Altıya kadar yetiştir dediler. Hadi eyvallah.
Gel bakayım uşak. Bizim seninle işimiz var.
Hadi eyvallah.
Abiler hayırlı günler.
Bu sefer yapma. Bir manyaklık daha yapma.
Ben bile buna ihtimal vermiyorum çocuk. Ne diyorsun sen?
Çok kalmayacağım, çok kalmayacağım. Buyurun, buyurun. Arayın. Ee, arayın da boşum. Bir şey yok çünkü. Ee, bunu size getirdim. Sahibinize iletirseniz sevinirim. Ee, saatime bakayım. Altıya beş var. Herhangi bir geç kalma durumu da söz konusu değil. İletirseniz sevinirim. Ee, bir de kim olduğumu sorarsa ki soracaktır. Söyleyin olur mu? Yamaç Koçovalı ben.
Ne oldu?
Yamaç Koçovalı gelmiş efendim. Altınları getirmiş. Kapıdan haber verdiler şimdi.
Kendisi de burada mı?
Hayır. Yalnız teslimatı bizzat kendisinin yaptığını bilmenizi istemiş.
İyi. Bakalım bakalım. Baktınız mı? Hepsi tamam mı?
Baktık efendim, hepsi burada.
Var bakalım bir tane. Geri zekalılar. Geri zekalılar. Gerçekten sıktı artık. Çocukça. Çok çocukça. Başlayın.